Ben Caner ve bugün sizlerle yeni Survival serisinin yeni altıncı bölümünü oynuyoruz ve çok güzel, çok güzel, çok güzel değil mi? Ee, ve kaldığımız yerden devam etmiyoruz ve böyle bir bahçe yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok hoş gözüküyor. Sonra da e, şimdi şuradan göstereceğim. Hop. Çıktık yere ya. Şimdi çıkalım. Bu arada neden e, hala Survival serisi devam etmiyor derseniz iki dakika şunu göstereyim. E, şuradan birleştireceğim burayı. Gördüğünüz gibi. E, şimdi e, Mobizen ikide bir kapanıyor. Mobizen. Yani video çekme programım. Yani videoyu oradan çekiyorum. E, o ikide bir kapanıyor. ikide bir. O yüzden Survival serisinde devam edemiyorum ve yine kapanabilir. O yüzden kusura bakmayın. Ama benim elimde olan bir şey değil bu. Maalesef elimde olan bir şey olsa bir kırmadan yapardım da. Hop. Wow yaptım. Şimdi um, şimdi şurayı birleştirelim. Hop hop. Hop hop. Yok Allah. Of ya. Of ya Allah. Hmm, şimdi şurayı kır bakalım. Hop. Hmm. Heh. Şimdi şurayı e, yapalım. Yanlış koydum. Şunu alsak. Heh, geldi. Şimdi şuradan şöyle yok. Yanlış oldu. O zaman biz mecbur şurayı daha şöyle yapacağız. Hop. Yani yamuk durmaması için yapıyorum ben bunu. Ve iki dakika oldu. Entertaining. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Caner sen mi geldin?
Ee,
Videoda mıydın sen? Ne ara geldin?
ben önceden gelmiştim. Ama şey Niloş'un odasındaydım.
Ha, o yüzden görünüyor.
Yani siz gözlük takmanız lazım.
Ya bu hiç oynayan yok mu aranızda?
Ne?
Oha. Bu hiç.
Ali bir mucize.
Bana yükler misin?
Ali bir mucize oldu.
Caner bana da yükler misin?
He.
Tamam.
Ne oldu?
Bak sen şey yaz. Heh. iki dakika otuz beş otuz altı saniye oldu.
Ne oldu Caner?
iki dakika otuz altı saniye oldu.
Ee?
Evet, Google'a.
Google'a Google Chrome aç. Heh. Minecraft sıfır nokta on üç nokta bir Minecraft.
Ya yazsana ya.
Ya seni yazman yok mu?
M.
Mine Ciro.
Mine.
Mine.
Ali üç dakika oldu.
Minecraft. Minecraft.
Heh, Minecraft. Boşluk bırak.
Evet.
Sıfır nokta. Hmm. Ali on iki saniye oldu.
Ne olur?
He?
Ne oldu?
Sıfır nokta
Bir dakika. sıfır nokta on üç nokta bir sıfır nokta on üç nokta bir
on üç on üç nokta
bir
Evet.
A P K yaz bir de.
A P K indi. Bu.
Aynı ilk çıkan.
Ben de A P'lık olmadığı için.
Aynen. Ali, Ali neden video çekemiyor? Tableti bozuldu. Hatırlıyorsanız en son yılbaşı videosunda söyle söylemiştik Ali Bora'nın açılmıyordu.
Aynen.
Sonra sonra baktık ki
Aynen. Ah.
Aynen.
bozulmuş. Sonra
Açılmıyor. Arkadaşlar ben de oyuna gireceğim.
Heh.
Ya ben de sizin gruba girebilir miyim?
Hayır giremezsin diyorum ya, bizimkisi büyük bir kanal.
Bu.
Sen
Hı hı. Sen git Will Player Soul.
Caner.
Hem. dört dakika on altı saniye. dört, on yedi ve gitti. Şaka yaptım ha.
Yüklemiyor.
Ya yine tıklayacaksın oraya.
Bu.
Ha yine tıkla. Evet arkadaşlar, Nisa da birazdan gelir.
Ay bir de başlasa. Ya mesajlardan doldu ya. Virüs kaptı telefon.
Aynen. Bu sefer ilk defa doğru söyledim. Ve dört dakika kırk iki saniye. Mucize mucize. Mucize üstüne mucize. dört beş dakika olsun. Bugün artık videoya de acayip devam edeceğim. Bir dakika. Şurayı ben neden oraya çıktığımı unutmuşum. Ha arkadaşlar şimdi
Caner ya ben şu şeyi siliyorum.
grubu sil. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Ali nasıl olmuş kanka? Ali bak. Ali beş dakika geçtik, artık videoyu tamamen çekebiliriz. Ali bak bak.
Oo.
Benim telefonum oldu, kapatıyorum ben bir. Benimki biraz beklesin.
beş dakika yirmi saniye. Tamam artık ya, çekeriz videoyu. Şimdi. iki dakika Ali, ben oraya da be- beyaz çatı yapayım mı? Yok.
Şimdi arkadaşlar benimki inmesi lazım.
Ya da ben oraları meşale koyayım.
Eh, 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 eh.
Nerede?
Eh işte, eh eh işte, eh.
Arkadaşlar bir de biz artık çılgın oyuncularda aktif değiliz.
Aynen.
Diğer arkadaşlarımızı bıraktık. Ee, siz M C P günlüğüne e, abone olun daha iyi.
Aynen.
M C P günlüğü daha iyi arkadaşlar. M C P günlüğü daha iyi, onu alın.
Daha çok, daha yavaş, yine daha yeni kanal olduğu için teker teker gelecek yani.
Cevaplar çıktı benden.
Tam sıfır saniye olmasını bekle.
Caner var ya, ben aslında şu an çılgın oyuncuların hesabındayım. E, facecam'li video çekebilirim. Yani e, Normal
Eee.
Size para mı geliyor?
Yo. Biz para istemiyoruz ki.
para için mi çekiyoruz bu videoyu? Ne anlıyoruz?
Hayır da ee, bazı şeylerde para geliyormuş Caner.
Biliyorum.
Herkese geliyor da bizim hesap açmamız, açmamız lazım. Hesaptan alacağız o.
Caner dedi ki bana geliyor.
Ya hemen inandın sen de değil mi?
<laughs> Ben herkese inanıyorum.
Ne oldu Caner?
Tamam de. Bak kırk saniye. Yine bu mucize. on beş dakika olsun.
Ne oluyor ya?
on beş dakikadan uzun.
Ali.
Ya.
Yeni dosya oluştur. Evet, e, şu an ne yapsam Ali? Hiç aklıma bir şey gelmiyor. Ha, en iyisi şey ekinleri ekeyim değil mi? Ali sen benim skinimi değiştirdin.
Aa evet, Santa Claus yapmıştım.
Ben de neden böyle elim var diyorum. Baktım ki Ali değiştirmiş. Ha, bu arada şar şarj da sorun. Ali sen telefonu şarjdan çıkar ya. Benimkisi daha önemli. Videodayım ben.
Ben şarjda değilim. Şarjda değil ki benimki.
Ha desene lan. Ben hemen şarja takacağım.
Tövbe.
Ya Caner ne oluyor buna ya?
Um,
Caner bir yardım edebilir misin? Allah'ını seviyorsan.
Ali kırıyorum ben şu an. Kırıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın şu an dondum. Aktif değilim şu an. Ben şarjdan aktifim.
Kapıyı aç. Şey, lambayı açsana ya.
şu an e, şu an Ankara istikametinde İstanbul E beş yoluna giriyoruz arkadaşlar, değil mi?
Ali sen aç.
Ee?
Fındım bip öldük.
<laughs> Ali ama konuşuyoruz şu an cennetteyiz. Ay yağmur durdu. Bak öldük dedim yağmur durdu lan. Abi doğru ya ben dışarıda eşyaları topluyordum.
Caner bekleme, ben bir gelip geliyorum.
<laughs> Bekleme ben geliyorum.
İsa yüklendi mi? Ay çabuk çabuk.
Lan telefonu doldurdunuz lan.
Mesajlarla doluyorsa mesajların hepsini sil.
Evet ya. Gitti ya.
Mesajları sil o zaman.
Kimse mesaj atmasın artık.
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Oğlum sen tuvalete çıktın. Tuvalet yapmış sanki. Yok. Sen tuvaletini yapmamışsın, tuvalet yapmış.
Tuvalet yapmış.
O pırtı ben yapmadım.
<laughs> Meryem pırt yaptı.
Ali osurur. Nisa horlar, Ali osurur.
Ya uydurma ya.
Ezan vakti pro.
Ali.
Ne?
Anne Nisa.
dokuz dakika.
Ba ah, Nisa anne. Ali baba. Akıllı çocuk Caner. Kaportacı Meryem. <laughs> E Caner sizin Meryem'le bir kanalınız var ya.
Kaportacı değil, kaportacı.
He.
O kanala ben de gelebilir miyim?
Sen gir istiyorsan.
Ha?
Sen gir. O kanala girebilirsin. on aboneyi geçtik biz onda.
Orada kaç abone var?
on iki mi ne?
Ezikler.
Ya ama ben de sizin kanala girebilir miyim?
Adı ne? Video Allah aşkına Caner, onların kanalının adı ne?
Benim.
Ha, onların.
Yani. Yani Nisan oldu C M oyunda.
C M
Çıkma. Çünkü o kadar.
Oha! C M O yazdım çıktı. Profili var mı peki?
Arkadaşlar bir dakika.
Caner profili var mı?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an büyük bir riskten.
Telefon kapattım çünkü telefon çok kötü, şey virüs kaptı neredeyse. Baksana telefona.
Ölmüş gitmiş.
Evet ya, giderse ben anneme, annem beni öldürür. İki, iki dakika ben mesajların hepsini sileceğim.
Sil sil bizi.
Öldürür mü? Gerçekten.
Ölür mü kaldırır mı? Endişelendim.
Bu hayat çok zor mu hali?
Öldüm kaldım ve yine mi ben seçtim? Kader Allah belamı versin. Ali videoyu bitirsen mi?
Gittim geldim.
Tamam.
Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Ee, sonraki videoda sonraki videoda Nisa ile devam edeceğiz arkadaşlar.
Niye ya, ben gireceğim. Evet.
Goodbye.